Biraz samp oynamaya ne deriz? Bence harika deriz. Bas. Vay, giriş miriş değişmiş, hayırdır hocam? Yaşım 18. Karakterin için cinsiyet. Erkek. Artık siyah. Brezilya. Kırmızı giyinelim.
Sever piç.
Evet abi merhabalar. 11.170 TL para var ama hiç arkadaşım yok. Ulan karakteri sabahtan beri de koşturuyorum. Yorulmadın mı lan?
Lan piç.
Kanka dur, kanka dur. Ana, arabalar niye mutlu lan? Bu arabalar bende mutlu değil ki. Audi Maudi var, hayırdır kardeşim? Memur bey bir dakika durabilir misiniz? Bir şey soracaktım ama. Araç nereden kiralarım?
Efendim?
Cep telefonu al abi. Vay vay vay, App Store falan var. Ulan kıyak hareket he. Yoruldum da kardeş, hayırdır? Bizimkilere mi sataştınız siz? Hayırdır? Neyse ben bunlarla takılayım biraz. Özlemişim sizi gençler ya. Adamların peşine takıldım. Dur bakayım belki alırlar içeri. Ben bu mahalleye yeni geldim. Kardeşler beni de kabul edin aranıza. Bu karakter tam hobi ya. Hobi yapmalık.
Hobilerimden biri de zil takıp oynamak.
<laughs> Bana baksana. Beni hareketlere baksana amına koyayım. Araba sabahtan beridir koşuyorum. Ben de daha yeniyim. İstersen beraber. En ucuz araba kaç papel? Çabuk söyle. Ne araç kiralayabildim ne bir şey yaptım. Ama şu Ganton'daki zencilerin yanına uğrayacağım. Bu adamlarla kalacağım. Bu adamlardan sağ amına koyayım sağ. Abi gözünü seveyim, bir kıyafet değiştireceksin. Cinsiyet mi değiştiriyorsun? Gözünü sevdiğim be abi. Ulan yolu biliyorum diyorsun. Nereye gidiyorsun? Ganton'a gideceğiz. Arkada kaldı ya. Ne yapıyor lan bunlar? Oğlum adamlar arabaya taş attı amına koyayım. Devam et zenci. Sana dediğim yer burası değil. Kit başarırsın kardeşim. İki elini cebine atar ve mutluluk gülümsemesi çakar. Oğlum başımı belaya mı sokacaksın benim ya? Memur bey bu aracın hali ne ya? Allah rızası için ya. Şu arabayı bir an önce almak istiyorum artık. Allah aşkına gidelim şu Grotti'ye ya. Ben buldum ya. Ben alacağım arabayı buldum. Kırmızı olacak. Sever piç. Allah parasına göre bence gayet güzel araba he. Araba niye piç gibi ses çıkartıyor lan? Şuraya çekeyim bari şimdilik de bu arabayı çalmazlar inşallah buradan. Az bir paramız var. Bu parayı idareli harcamamız gerekiyor. O yüzden biraz maalesef para kasmamız gerekiyor. Ne diyor? Garaj aktif ya. Ben bu garaja acaba hani tamirci olarak girsem hani sıkıntı olur.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
Baksana abi adamlar mafya olmuş. Bak Passat masat çekmişler ya. Adamlar mafya olmuş. Biz tamirciye biraz yalvarıp beni işe aldırmasını sağlarsam.
Ya adam olamadık yani.
Ama bu arabanın götü başı anasını kontağı açın ben alayım arabayı. Adamın ağzında sigara var ama fena sayılmaz. Aracın sağlammış. Selamun aleyküm abi. Bir de buraya volta vurmaya çalışalım bakalım. Gerçi abinin kendi işi yok ki. Adam kendi para kazanamıyor ama. Merhaba birader.
Lafı hiç uzatmayayım. Beni buraya işe al. İşçi alımı yapmıyoruz henüz dostum. Kusura bakma. Yalnız şöyle araba sürmesi falan çok gerçekçi he. Yani bak frene bastığım zaman hemen durmuyor araba. Ya da benim araba dandik ama. Bir yere mi gideceksin? Bırakayım. Çok güzel olur. Tabii çok güzel olacak. Ücretsiz götürüyorum seni ama.
Amına koyayım.
Gel lan gel, seni de bırakayım gel. Beni ehliyete atar mısın? Oğlum bende ehliyet yok lan. Şuraya şöyle çekeyim ben arabamı abi. 500 dolar. Devam etmek istediğine emin misiniz? Zenci 100 papel var mı üzerinde? Baksana nasıl gidiyor. Heh, cinayet.
Ben oldum cinayet.
Evet şu anda param çıkışmadığı için Binco'dan gidip para çekeceğim Binco'nun oradan. Aa zenciyi almışlar lan. Az önce yanımda durduğum adamı ters kelepçe yapıyorlar kardeşim bak. Aa Netiye de burada gel. Ben bu kızı sevgili yapacağım ya. Bekle para çekiyorum. Bin sen aracı. Biraz zengin sansın beni de. Maaş hesabı. Gel. Senin yanın benim yanım. <laughs> Uy Artun'a da Merso veriyorlar he. Neyse kırıp dökmeden mis gibi geldik. Yani bir sıkıntımız yok. Sınavı tamamladın, sonuç geçtin. Eyvallah. Telefoncu uğrar mısın? Had almam gerek. Abla köylü müsün? Had namı. Da bizi iyice taksi belledi he. Kendine iyi bak o halde. Öpeceğim mi? Ne yapacaksın? Gel. <laughs> Nasıl rol yaptım ama? Ulan var ya biz bu rolün yani ithalat, ihracat yeri geliyor imalatını yapıyoruz ya. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Neyse şu köşede bir 5-6 tane zenci gördüm. Onların yanına gideyim. Ya birader kızı da tuttu anasını satayım, 2 ton laf yap. Oo bayağı bir kişi toplanmış lan. Dur bakayım hayırdır ya. Eğer bir sıkıntı varsa her türlü seve seve de yardım ederim yani ha.
Hakkını da verir ki.
Kusura bakmayın ya geç kaldım. Oo zenciler vs erkekler. Sokağı böyle korumanız çok güzel bir şey dostum. Tebrikler. Eyvallah Alberto. Benimle gel. Kanka ne oldu ya? Yardıma gel. Alberto ve ortama sıcak karşılar. Sen kimsin birader? Bu nasıl bir geliş? Ondan haber et. Kim oluyorsun? Sakin kardeşim sakin. Kavga ediyorsunuz sandım ve yardım için gelecektim. Hepsi bu. Kavga etsek sana ihtiyacımız olmaz zenci. Yumruk gösterir. Daha iyisini tanımadım. Anladın mı? Bu nasıl karşılama ya abi? Allah aşkına size yardıma geldik be birader. Yok ya iyilik yapmayacağım birader. Vallahi iyilik yapmayacağım. Gördünüz mü? Ayıbın en kralını yedik beyler. En kralını, en kralını. Adama dedim ki yardım edeceğim size kardeşim dedim. Yardım edeceğim. Rol paslıyoruz işte da kardeşim be anla be birader. Neyse biz de bir daha o mahalleye uğramayız, olur biter. Bundan sonra bazı duygulara veda ettik. İyilik yap denize at demişler ya. Yok birader iyilik miyilik yapmak yok ya. Yok. Bütün moralim bozuldu ya. Çıkıyorum oyundan.